Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz tekrardan bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle bildiğiniz üzere Valorant oynuyoruz. Umarım ki eğlenirsiniz. Umarım ki beğenirsiniz. İyi seyirler diyorum. Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Keyifler nasıl? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Valorant'a yeni gelecek olan ajanımız Yoru hakkında konuşacağız. Yoru biliyorsunuz ki Valorant'a gelecek olan yeni ajan. Yeni ajan hakkında bilgiler sızdırıldı. Oynanış videoları, gameplay videoları çıktı. Skill'lerini, yeteneklerini öğrendik. Bunu beraber izleyeceğimiz, göreceğimiz, öğreneceğimiz bir video olacak. Umarım ki eğlenirsiniz. Umarım ki beğenirsiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce de YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açar. Videoya güzel bir like atar, yorum atar. Ayrıyeten de arkadaşlar Twitch kanalımda takip ederseniz çok sevinirim. Her gün Twitch'te canlı yayındayız ve arkadaşlar Discord kanalıma da katılabilirsiniz. %15'te daha ucuza VP almak için açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. %15'e de ucuza Valorant Points alabilir ve bana yardımcı olabilirsiniz. Hemen arkadaşlar şöyle videoya geçiyorum. Videoyu beraber izleyeceğiz. Ben size hem anlatacağım hem konuşacağım. Birlikte güzel bir video yapacağız. Umarım ki beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle başlatıyorum. Ben öncelikle kendim bir skill'leri baştan sayayım. Arkadaşlar en önemli bence skill'i fake ayak sesi veriyor olabilmesi. Fake ayak sesi verebiliyor karakterimiz. Flash atabiliyor, teleport atabiliyor ve ultisinde de hem ölümsüz hem de görünmez oluyor arkadaşlar. Mükemmel bir karakter. Yani karakterin karışımında Omen var, Reyna var. Ama en OP'si bence en güzeli fake ayak sesi vermesi olmuş ve gerçekten fake ayak sesi vermek nedir ya Valorant'ta? Efsane bir şey. Yani bunun hakkında ben efsane oynanış videoları çıkacağına eminim. Çok OP bir karakter olacak ve herkesin main olacak bence ve ben de eğer yapabilirsem bunu main yapmayı düşünüyorum. Yani bilmiyorum, çıktığı zaman umarım ki alırım, oynarım, hoşuma gider ve main yapabilirim yani. Phoenix'ten vazgeçemem ama yine de bunu da oynamayı tercih edebilirim. Bu da güzel bir düello olacak. Şöyle arkadaşlar videoyu başlatıyorum. Beraber izleyeceğiz. Ben durduracağım. Fikirlerimi söyleyeceğim. Aslında fikirlerin hepsini söyledim. Durdurmayabilirim. Devam edelim. Şöyle başlattım.
Приманка.
Fake ayak sesi veriyor arkadaşlar şu an. Teleport attı o fake ayak sesi. Yani fake ayak sesini saldı.
Приманка.
O giderek teleporttan geçti. Ayrıca teleport sesi de vermiş oldu. Yani hem fake ayak sesi veriyor hem fake teleport vermiş oldu. Mükemmel bir özellik ya. Fake ayak sesi nedir ya? Gerçekten efsane olduğunu düşünüyorum ben. Bilmiyorum, bu fake ayak sesi çok hoş oldu. Çok OP yani. Herkes karıştıracak. Bu flash arkadaşlar. Zaten çok basit. Phoenix'teki gibi. Çok güzel bir diyaloji geliyor ya arkadaşlar gerçekten.
Пора прыгать.
Bu arkadaşlar teleport özelliği. Teleportu şu an attı. Basılı tutuyor, hop teleportta. Bakın yine şimdi fake teleport da verecek.
Режу измерение.
Hem skilline gidecek, ışınlanacak, hem de fake teleport verecek yine. Bakın o farklı yere gidiyor, o farklı yere gidiyor. Teleporttan geçti, oraya ışınlandı. Çok OP ya. Gerçekten efsane olacak.
Скоро буду.
Şimdi özelliği, teleport özelliğini buraya bıraktı. Yine teleporttan geçti. Ve yine aynı yere geri geldi. Ultisi de efsane. Ultisi hem görünmez hem de ölümsüz oluyorsun.
Я справлюсь.
Reyna'da sadece sadece görünmez oluyordun ama bunda ölünmez de oluyorsun. Yani ölmüyorsun.
И снова я.
Çıktı ve taramaya başladı. Tekrar girdi.
Я справлюсь. И снова я.
Çıktı, tarıyor.
Режу измерение.
Mükemmel bir karakter oldu ya. Gerçekten mükemmel bir karakter oldu. Sizin fikirleriniz neler arkadaşlar? Yani siz karakter çıktığı zaman oynamayı düşünüyor musunuz? Almayı düşünüyor musunuz? Yani sizce OP mi? Main yapacak mısınız? Benim gerçekten arkadaşlar karakter çok hoşuma gitti ve fake ayak sesi vermek ya inanılmaz bir şey ya. Gerçekten hani bununla alakalı efsane gameplay'ler çıkacağına ben adım soyadım gibi eminim. Ve eğer gerçekten karakteri güzel kullanabilirsek efsane liglere de çıkacağımıza ben eminim arkadaşlar. Umarım ki videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoya like atmayı, güzel bir yorumda bulunmayı, Twitch kanalımı da takip edip Discord kanalıma da gelmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bir günde iki video olunca şaşırabiliyorum <laughs> arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olun. Görüşürüz.